Saz çalar bas basar yaz başkan. Saza baka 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 koyduk amınıza. Piyasada bizi kötüleyecek adamın donuna kadar alırız, adamın amına koyarız. Ben senin dediklerini işitemiyorum. Makinanı al ele, işide mi gidiyorsun? Ben seni sike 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 işe yemiyorum. Makinamı al ele, başla muamele. Bu mesele bize göre değil de kime göre? Göz göre göre sike kafa atıyor bebe. Al bir kafa benden deliriyorsun. Sanırsam aklını yitiriyorsun çocuk. Anana babana bacına karına kızına, Yastanın babasına sancarın anasına. Af yok bu diste, sus çeneni kapa. Af yok pancar eker tarlanıza. Bak senin istediğin gibiyim, distrakta meydanı bırakmam sana. Ben seni aradım da bir halt ettim. Sağ sol yine vur ve nakavt ettim. Ben kardeşler ve de askerler. Kolordu başınıza dert oldu yine. Bu memleket adam olduğu kadar yalan yılan atan tutan satan dolu. 2-0-13 Ekim 10 dedim come on. Gece 3-4 gidin alın gelin onu. Sivas Eskişehir kaç saat yegen? Vallah çok mola vermişiz dayı. Ayıkla Fako başkan.
Ya bak bak. Ya amına kodumun çocuğu bak. Adam orada ne güzel video çekmeye çalışıyor bak. Bu orospu çocukları DC'de konuşuyor. Amına kodumun çocukları DC'de konuşuyor böyle aynı sesteler. Krios'ta Grix'te. Be orospu çocuğu. Baktın adamın durayı yedi amına koyayım. Benim arkadaş da orada video çekmeye çalışıyor. Anasını siktimin evladı. Niye vurmaya çalışıyorsun? Niye video çektirtmemeye çalışıyorsun? Oğlum sen ne kadar karaktersiz bir orospu evladısın ya. Harbi ananı sikeyim Krios ne o senin ya. Ben sana başka hiçbir şey demiyorum birader.
Saz çalar bas basar yaz başkan. Saza baka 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 koyduk amınıza. Piyasada bizi kötüleyecek adamın donuna kadar alırız, adamın amına koyarız. Ben senin dediklerini işitemiyorum. Makinanı al ele, işide mi gidiyorsun? Ben seni sike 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 işe yemiyorum. Makinamı al ele, başla muamele. Bu mesele bize göre değil de kime göre? Göz göre göre sike kafa atıyor bebe. Al bir kafa benden deliriyorsun. Sanırsam aklını yitiriyorsun çocuk. Anana babana bacına karına kızına, Yastanın babasına sancarın anasına. Af yok bu diste, sus çeneni kapa. Af yok pancar eker tarlanıza. Bak senin istediğin gibiyim, distrakta meydanı bırakmam sana. Ben seni aradım da bir halt ettim. Sağ sol yine vur ve nakavt ettim. Ben kardeşler ve de askerler. Kolordu başınıza dert oldu yine. Bu memleket adam olduğu kadar yalan yılan atan tutan satan dolu. 2-0-13 Ekim 10 dedim come on. Gece 3-4 gidin alın gelin onu. Sivas Eskişehir kaç saat yegen? Vallah çok mola vermişiz dayı. Ayıkla Fako başkan tohumları. Sağlam kapakların sağlam adamı. Sen aldın sen aldın sen aldın sen aldın.
Yat lan aşağı orospu çocuğu. 150-200 lira yedin kahpe. Yat aşağı siktir git, bir daha sanal deme bana.